TRT Genel Müdürü yanlı yayınlarıyla suç işlemektedir. Sayın basın mensupları, bugün kamusal görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürü hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere adliyeye geldik. TRT Genel Müdürü Zahid Sobacı göreve başladığı günden bu yana TRT'ye yanlı bir yayın politikası izletmektedir. TRT devletin ve milletin kuruluşudur. Hepimizin vergileriyle gelir elde etmektedir. Buna karşın çok uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'ni yok sayan veya kötüleyen yayınlar yapmaktan geri durmamaktadırlar. TRT Kanunu, TRT kanallarının yayınlarında tarafsız davranmasını hükmetmiştir. Ne var ki mevcut TRT yönetimi bu yükümlülüğünü yerine getirmemektedir. Özellikle seçim dönemi boyunca TRT devlet televizyonu olarak değil, AKP'nin propaganda makinesi olarak çalışmıştır. Genel Başkanımızı ve partimizi yok sayan zihniyetin demokrasi tarihimize kara bir leke olarak geçtiğini belirtmek isteriz. Siyasi tarihimiz bu kişileri yargılayacak ve mahkum edecektir. Ancak hesabımızın mahşere kalmasına izin vermeyeceğiz. Bu adaletsizliğin sorumluları hukuk önünde de hesap vermek zorundadır. TRT, AKP'nin ve Erdoğan'ın seçimi kazanması için bir televizyon kanalı ne yapmalıysa onu yapmıştır. Adeta sarayın sözcüsü haline gelmiştir. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, parti meclis üyeleri ve milletvekillerini TRT ekranlarında canlı yayınlanan hiçbir programa davet edilmemiştir. O kadar ki Genel Başkanımız TRT'de yalnızca hain darbe girişiminin ardından bir defa programa davet edilmiştir. Genel Başkanımızın siyasi konuşmaları TRT'de ya yayınlanmamakta ya da çok az yayınlanmaktadır. Genel Başkanımızın grup toplantıları TRT ekranlarında kesilerek yayınlanmaktadır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aralık 2022 tarihinde yaptığı 40 dakika 56 saniyelik konuşma, grup konuşmasının 10 dakika 10 saniyelik kısmını yayınlandığı görünmektedir. 3 Ocak 2023, 28 Mart 2023 tarihleri arasında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 9 adet grup toplantısı düzenlediği, bu toplantılardaki konuşmaların sırasıyla 9 dakika 50 saniye, 9 dakika 26 saniye, 10 dakika 10 saniye, 10 dakika 38 saniye, 10 dakika 2 saniye, 11 dakika 14 saniye, 9 dakika 30 saniye, 10 dakika 20 saniye ve 10 dakika 36 saniyelik kısımlarının canlı yayınlandığı tespit edilmiştir. Seçim boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi reklamları TRT ekranlarında Recep Tayyip Erdoğan'ın çok altında yayınlanmıştır. Bunların da çoğu gündüz kuşağında yayınlanmıştır. TRT ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yapılan haberlerin çoğu olumsuz şekildedir. Örneklemek gerekirse bu haberlerin bir kısmının başlıkları şu şekildedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hakaret krizi büyüyor mu? Ekonomi vizyon belgesine eleştiri. Kılıçdaroğlu'na Gazi Meclis tepkisi. Genel Başkanımızın konuşmaları ya hiç yayınlanmamakta ya da kesilerek yayınlanmaktadır. Örneğin 3 Aralık 2022 tarihli Cumhuriyet Halk Partisi Vizyon Belgesi açıklama toplantısı toplamda 4 saat 4 dakika sürmüşken TRT Haber bu yayını yalnızca 6 dakika 18 saniye olarak vermiştir. Yine Genel Başkanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 2022 bütçe konuşması 1 saat 2 dakika sürmüşken TRT Haber yalnızca 8 dakika 48 saniyelik kısmını canlı yayınlamıştır. Tüm bu konular nedeniyle halkın haber almasını engelleyen, siyasi hakları kullanmamıza ve duyurmamıza izin vermeyen, görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürünü bugün savcılığa şikayet ediyoruz. Adalet arayışımız ve yürüyüşümüz sürecek. Saygılarımızla. Evet. Var mı?
Boykot çağrısı bir şey olacak mı?
Şu an için yok. Sıcak.